Tuğyan'ın.
Hadi görüşürüz.
Uzatış şekli aynı Tuğyan. Tuğyan'ın konuşmaları. Ben az önce de dedim ya, mesajlarda da eğer çok sinirliyse uzatır o harfi.
Şimdi uzatır de diyorsunuz.
Uzatır.
Evet.
Bunu kervanla görüştüğü mesajlarda da zaten anlayacaksınız.
Hadi görüşürüz. Şimdi bu hadi görüşürüz dedikten bir sonrasını da dinleyelim. Bir 3-4 saniye zaten sonra düşüyor ya. Hadi görüşürüz sesinden sonra eğer bir şekilde itme, bir şekilde bir durum olduysa bakın hadi görüşürüz diyor ve düşüyor. Bu ne düşündürüyor size?
Bu o ittikten sonra mı söyleniliyor, öncesinde mi söyleniliyor?
Öncesinde, sonra tak tuk sesler geliyor.
Daha sonrasında.
Öncesinde hadi görüşürüz. Sonra çat ay diyor kadın. Önce ay diyor. Ay diyor, çat bir şeye çarpıyor. Bir daha çat. Ne o?
Size bir mesaj göstereceğim.
Evet. Gelin gelin Çağrı Bey. Kim bu?
Tuğyan Hanım'ın yazmış olduğu mesajlar.
Ha.
Uzatıyoruz dedik ya, onu söyledi ya, o amaçla gösteriyor.
Ha. Evet, her şeyi gösteriyor Çağrı Bey. Biz de verirsek attığı mesajların hep sonu uzatma.
Geliyorum, görüşürüz. Yani mesajda da uzatarak M'ler, Ü'ler hepsini
O küfür ederken de hepsinin sonunda böyle uzatarak eder.
uzatarak, yani uzatma sözcüğü çok fazla mesajlarında da kullanıyormuş.
Kelimeleri.
Şimdi şunu söylemek lazım. Hadi görüşürüz dedi. Sonra kadın ay dedi.
Hı hı.
Bir tak sesi, ikinci tak sesi, üçüncü. Şimdi o zaman nasıl oldu sizce?
Orada neden peki yani insan ister istemez biri aşağıya düşüyor.
Evet.
Peşine bakma gereği illaki duyarsın. Çünkü olayın şokuyla başka bir şey yapamazsın.
Hı hı.
Asla hiçbir şekilde bakamazsın, kilitlenirsin, kalırsın orada. Ben olsam ben böyle yaparım.
Hı hı.
Kaldı ki odadan çıkarken neden bağırışmalar başlıyor?
Evet.
Neden? Ve benim tanıdığım Tuğyan o anda öyle bir tepki vermez.
Nasıl bir tepki vermez?
Yani nasıl diyeyim, eğer ki nasıl anlatayım Esra Hanım ya? Şimdi Tuğyan'ı tanıdığım için söylüyorum. Şimdi bunları çok kullanmak istemiyorum ama eğer Tuğyan itmemişse zaten orada Tuğyan'ı kimse kaldıramaz o camın kenarından.
Şoka girerdi diye söylüyorsunuz.
Tabii ki de. Tabii ki de bu insan psikolojisi olarak siz benden daha iyi bilirsiniz. Orada bir durursun yani.
Evet, aşağıdaki bağırmasına göre.
Tuğyan'ın daha öncesinde de kedisi düşmüştü aşağıya.
Kedisi düşmüştü.
Çok daha öncesinde, evet onu biliyorum, bunlar çok seneler öncesinde.
Hı hı.
Gül abla hatta yanlışlıkla camı açık bırakmıştı. Kedi aşağıya düşmüştü ve Tuğyan yani o zaman da çok büyük tepki vermişti kedi düştüğü için.
Ne yapmıştı?
Çok ağlamıştı. Aşırı ağlamıştı.
Ağlamıştı, dona kalmış mıydı?
Hı?
Aşağı inmiş miydi hemen?
Evet, böyle baka kaldı yani, o anda hiçbir tepki veremedi.
Hayır Bircan orada mı ağladı, aşağıda mı ağladı?
Sadece durdu, ağladı. Ve bütün günde aşağıda ağladı.
Aşağıdaki tepkisi çok büyüktü. Aşağıdaki o tepkisi çok büyüktü. O yüzden soruyorsun.
Yani kedisi ve düştüğü zaman aşağıda ağlamıştı zaten. Annesiyle de çok büyük tartışmıştı onun için. Camı neden açık bıraktın diye.
Şimdi de ama aşağıda ağlıyor ya, koşturuyor, aşağı iniyor.
Hı hı. Ama aşağıda ağlaması başka bir şey. Yukarıda odadan çıkarken feryat figan bağırması başka bir şey.
Peki annesi, şimdi tekrar oraya geleyim. Hadi görüşürüz dedikten düşmesi ne manaya gelir ki? Zaten anne cam kenarında.
Hı hı.
Sen niye annene hadi görüşürüz diyorsun?
Odadan da çıkmıyorsun.
Odadan da çıkan yok.
Senin odan. Yani hadi görüşürüz keli.
Hani birinden odaya çıkarken. He.
Hani hadi şimdi kendi odandasın. Başka birinin odasından odana doğru geçer. Hadi görüşürüz der. Çıkacak olan kişi sen değilsin. Çıkması gereken kişi Güllü Hanım.
Hı hı.
Güllü Hanım da kapının eşiğinde değilken ona hadi görüşürüz diyor.
Camın önünde.
Bakın kapının eşiğinde olsa gene dersin. Hadi görüşürüz. Kadın çıkmak üzere. Kadın camın kenarında. Oradaki birine hadi görüşürüzü kullanmak da hayatın olağan akışında yok. Kapı eşiğindeki odandan çıkan kişiye söylersin bir. Oda senin değilse sen o odadan çıkıyorsan dersin iki. Camın kenarındaki birine hadi görüşürüz demezsin yani.
Demezsin. Şimdi Bircan Hanım'ın tahlili çok önemli. Çünkü o yıllarca artık şimdi onlarla görüşmüş. Tüm konuşma, dediğim gibi sadece ses tonu önemli değil. Tarzı da, konuşma tarzı da çok önemli.
Esra Hanım, eğer o kadın Yani nasıl diyeyim, ben Çağrı abim buradan çıkıp gideceğini biliyorsam eğer hadi görüşürüz derim.
Hı hı.
Bu aynı şeydir yani, kadın oradan eğer aşağıya düşeceğini biliyorsa hadi görüşürüz şeklinde konuşması çok normal değil mi? Tuğyan'ın da kelime yani alışkanlıklarından söz ediyorum.
Şimdi birini ittirirken bir de üstüne diyelim ki hani varsayım olarak bir de üstüne dalga geç yani. Şimdi bu dalga geçmez. Hadi görüşürüz dediğin şey bir daha görüşemeyeceğin bir şey. Hayatını kaybedeceği ve senin sebep olduğunu bir şey.
Bak şimdi bakın şimdi. Yani halen neyi konuşuyoruz biliyor musunuz? O konuşma kayıtlarında kendilerini iyi izah edememenin neticesini konuşuyoruz. Saçmaladıklarının neticelerini konuşuyoruz. Eğer gerçekten bir kelebek meselesi var idiyse, ya bu kelebeği attık onun için hadi görüşürüz gibi şeyler söylenseydi şu an hiçbir soru işareti yoktu. Ama hala hiçbir şey görmedim, duymadım cümlelerini kurdukları için doğruyu söylememelerinin karşılığını halen kendileri çekiyorlar.
Şimdi çünkü söyleyecekleri şeyleri ne kadar ses kaydında çıkacak ona göre söyleyecekler. O yüzden söylemiyorlar.
Tabii. Ama bakın ilk ifadelerinde kaygandı, alkollüydü, düştü. Biz ne yapıyorduk? Biz de görmedik. At gözlüğü var çünkü kafamızda. Sağ solu göremeyiz.
Küçücük odada kimse birbirini görmedi.
1,5-2 metre karelik alan içerisinde hiç kimseyi göremeyiz. Biz de hiçbir şey görmedik. Yerde zaten kaygandı. Çok da içmişti. Cam da açıktı. Biz de görmedik. Şimdi bak böyle deyince hadi görüşürüz böyle 40 yere çeker insanlar.
Hı hı.
Ama siz iyi bir izahatta, iyi bir beyanda, doğruyu söyleyecek bir beyanda bulunursanız kimse de konuşmaz. En başta söylüyorum, en başta doğruyu söyleselerdi belki de bu kasten öldürme bile değerlendirilemezdi.
Hı hı.
Taksirle öldürme belki değerlendirilebilirdi.
Belki bir şekilde sebep olma olarak.
Bilemiyorum yani. Ben hiçbir zaman akıllıca bir tavır sergilemediler.
Şimdi Bircan Hanım diyor ki aslında ses kaydı bu şekilde. Diğer görüntüler hazır mı? Arkadaşlar reklama gidiyoruz. Reklamdan sonra. Mesajı bir gösterelim. Bir mesajı görelim. Nasıl mesaj atıyormuş Tuğyan? Bunu bir yakınlaştırın görelim. Tuğyan'ın mesajları hep sonları uzatma.
Uzatılarak.
Hep
Evet.
Görüşürüz.
uzatma.
Versin.
Başka mesajlarda da öyle. Zaten şimdi Çağrı Bey'in gösterdiği mesajda da hep uzatmalar var. Yani görüşürüz uzatarak söylenen bir tınıda aslında mesajda da böyle olduğunu söylüyorsunuz.
Evet.
Evet, bir şekilde onun ses tonu olarak söylüyorlar. Araya mı gidiyoruz arkadaşlar? Kısa bir aramız var. Aradan sonra devam ediyoruz.
İnanın şu Güllü Hanım'ın olayını işlediğimizden beri her gün şaşırmaya devam ediyoruz. Ya olmaz, bu kadar da olmaz. Dediğim gibi iki tane vaka görmüştüm. Onda bunların detaylarını, hani kişilik bozukluğuyla bir insanın kişilik analizini de hemen kafamda yapmaya çalışıyorum. Bu da mesleğin getirdiği bir şey. Ama gerçekten çok enteresan. Şimdi siz de çok önemli bir şey söylediniz Bircan Hanım. Arada dedi ki siz söyleyin.
Esra Hanım, bizim bildiğimiz kadarıyla Gül abla Tuğyan'ın odasına asla girmeyen bir bayandı. Yani onun oturma alanı işte mutfaktır, salondur ya da işte yattığı zaman yatak odasıdır ama Tuğyan'ın odasına asla girmezdi o.
Çok, o kadar önemli bir şey söylüyor ki yani Güllü Hanım o kızının odasına hiçbir şekilde girmiyor.
Evet.
Bence o gün zaten onun en sevdiği müzik de açılmasa orada ona devamlı müziği kıs diyen, 10 kere aramış annesini, kıs içerideki müziği deyip kızı müziği açmasaydı ve orada oynamaya başlamasaydı annesinin en sevdiği şarkı, çok enteresandır ki Güllü Hanım ne zaman kapıyı açıyor o zaman parmak sesleri başlıyor. O da çok enteresan bir detay. Böyle bir şey. Zaten belki de odasına gitmeyecekti. Bir fotoğraf var dediniz arkadaşlar. Neydi o? Kervan Bey'le olan mı? Kervan Bey demiş ki benim aram aslında o kadar kötü değildi Güllü Hanım'la ve bir fotoğrafını göstermiş. Biz sonra barışmıştık diyerekten Kervan Bey de bize bir fotoğrafını atmış. Yani bizim aramız aslında kötü değildi. Evet, engelli olduğunu söylemişti bize ama sonradan biz barıştık olarak da kendisi söylüyor. Barıştık ve hani benim annelere saygım vardır gibi söylüyor. Şimdi tabii ki biz her duyduğumuza inanmıyoruz. Hep sorguladık ama o kadar çok kişi var ki bize yazan, arayan, Çınarcık'tan komşu olan çok kişi öldürmek isteğiyle ilgili Tuğyan'ın annesini bize söyledi. Bence savcılık da bunları çok önemli bir delil olarak değerlendiriyor. Tanıklara da korkmadıkları, cesur oldukları için de teşekkür ediyorum. Bence tanık olan kişileri korumak gerekir. Köstek olmak yerine destek olmalıyız ki daha birçok kişi çıkabilsin. Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için. İyi ki katıldınız.
Biz teşekkür ederiz.
Bugün programımız sona geldi. Yarın tekrar saat 13'te görüşmek üzere.